İlkokullarda karne tarihe karışıyor. Açıklama Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'den geldi. Anaokulu ve ilkokullarda yeni yıldan itibaren karne verilmeyeceğini açıklayan Bakan Tekin, onun yerine öğrencilere gelişim raporu hazırlanacağını söyledi. Bakan Tekin ayrıca özel okullardaki kitap, yemek, kıyafet fiyatlarını da yakından takip edeceklerini vurguladı.
İlkokullarda artık karne dönemi bitiyor. Öğrencilere gelişim raporu verilecek.
Çocuğumuzun eksikliğini biliriz ya da fazlalığını biliriz. Yani şunlar da iyidir, bunlar da kötüdür.
Öğrencinin gidişatı hakkında bilgi sahibi olmuş olur.
Ben karneden yanayım.
Açıklama Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'den geldi. Geçtiğimiz yıldan itibaren ilkokullarda sınav uygulaması kaldırılmış, karneler öğrencilerin gelişim dosyasına göre verilmeye başlamıştı. Bakan Tekin önümüzdeki yıldan itibaren karne uygulamasına son verileceğini, onun yerine öğrencilere gelişim raporu verileceğini duyurdu.
Öğrenciler karnemde not diye bir şey görmeyecekler. O karne notuyla değerlendirilmek çocukları üzüyor.
Peki gelişim raporunun karneden farkı ne? Öğrencilerin sadece ders başarıları değil, duygusal, sosyal ve fiziksel gelişimleri de değerlendirilecek.
Öğrencinin sınıf içi davranışları, ödev yapıp yapmadığı, arkadaşlarıyla ilişkisi, takım çalışmasına uyumu, derse aktif katılıp katılım gösterip göstermediğiyle ilgili de değerlendirmeler yapması gerekecek.
Gelişim raporunda derslerle alakalı karnede olduğu gibi not sistemi olmayacak. Onun yerine öğrencilerin derslerdeki tutum ve davranışlarına dair değerlendirmeler yer alacak.
Örneğin sayılar konusunda eksikleri var ya da toplama çıkarmada daha çok kendisini geliştirmesi gerekiyor gibi bir yönlendirme var.
Gelişim raporu uygulaması birinci yarı yılın sona erdiği 17 Ocak günü devreye girecek.
Karneye şurada çok bir şey kalmadı. 17 gün var neredeyse karneye. Bu saatten sonra yetişip yetişmeyeceği konusunda doğrusu tereddütlerim var. Eğer yapılacaksa bakanlığın hemen örnek formu açıklaması gerekiyor.
Öte yandan Bakan Tekin özel okul ücretlerini de takip edeceklerini açıkladı. Eğitim ücretlerine enflasyon oranında zam yapamadıkları zaman bunu kitap, yemek, kıyafet gibi başka alanlardaki fahiş ücretlerle telafi ettiklerini vurguladı.
Yemek, kırtasiye, kitap gibi konularda herhangi bir ücret artışına ilişkin müdahale söz konusu olmadı bugüne kadar. Ve bunu doğru olmadığını da düşünüyorum işin açıkçası.
Bakan Tekin, velilerden alınan ekstra ücretlerin sisteme girileceğini, ödeme süreçlerini bu şekilde takip edeceklerini belirtti.
Hem bu eğitim dışındaki kalemler veliler tarafından satın alınması zorunlu kalemler değil, hem de devletin diğer kurumları tarafından, Ticaret Bakanlığı tarafından da takip ediliyor.
Avrasya levhası.